Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, HÜRKUŞ-2 uçağından Türk Hava Kuvvetleri'ne toplamda 55 adet teslim etmeyi hedefliyor. HÜRKUŞ-2 için geliştirme faaliyetleri devam ediyor. TUSAŞ, temel uçuş eğitimi ve savaş pilotu harbe hazırlık uçuş eğitimleri arasındaki tüm kademelerde kullanılmak ve yakın hava desteği görevlerini yerine getirmek üzere tasarladığı Hürkuş'un yeni versiyonu için çalışmalarını sürdürüyor. Önemli iyileştirme faaliyetlerini içeren proje kapsamında HÜRKUŞ-2'nin üretimi devam ediyor. Uçağın ilk uçuşunu Haziran ayında yapması bekleniyor. HÜRKUŞ projesi kapsamında başlangıçta eğitim uçağı varyantı üzerinde yoğunlaşan çalışmalara, ilerleyen aşamada hafif taarruz ve silahlı keşif varyantı faaliyetleri eklendi. Hürkuş C olarak isimlendirilen silahlı varyanta çeşitli mühimmat ve ekipmanlar entegre edildi, başarılı uçuş, atış testleri yapıldı. Yurt dışında ilgi gören Hürkuş C, Afrika ülkelerine ihracat başarıları yakaladı. Hürkuş C'ye yurt dışından gelen taleplerin karşılanması sürecinde, Türk Hava Kuvvetleri için üretilen 15 uçak acil ihtiyacı bulunan Afrika ülkelerine ihraç edildi. Türk Havacılık Uzay Sanayi, çok daha gelişmiş toplam 55 adet Hürkuş 2'yi Türk Hava Kuvvetleri 122. Temel Jet Uçuş Eğitim Filosu envanterine kazandıracak. Mevcut ve uzun vadeli yurt içi ve dışı ihtiyaçlar dikkate alındığında silahlı Hürkuş'un oldukça yüksek satış rakamlarına ulaşması öngörülüyor.